Fikir üretmek çok geniş çaplı ve heyecanlandıran bir konudur. Düşünmek, analiz etmek ve istemek üçgeninde oradan oraya giden bir serüvendir. Fikirler hayatımızın ortasında bizlere yön verebilen, konumlandıran, heyecanlarımızı ve tutkularımızı alevlendiren insanın hayal dünyasının pencereleridir. Fikirler geçmişten günümüze insanın geliştirmek ve üstüne koymak için aradığı meşalelerdir. Deneyimlerimiz, arzularımız ve içinde bulunduğumuz ortam bize bu fikirleri üretmek ve açıklayabilmekte çeşitli seçenekler sunuyor. Bu seçenekleri değerlendirip analiz edebilmek o ortamda yaşayan kişinin işidir. Doğru fikirleri üretebilmek için çevresiyle temas kurmak gerekir. Bu temas sonucunda gördüğü, duyduğu, okuduğu şeylerden etkilenir ve bu etkilenim sonucu ortaya bir ürün çıkartabilir. İnsan yaşadığı çevrenin fikirlerinden oldukça etkileniyor. Bu çevre eğer ki insana değer veren ve hoşgörülü olan bir ortamsa orada yeni fikirlerin ortaya çıkması gayet tabiidir. Fikirleri ortaya çıkartmak ve anlamlandırabilmek için elbette belli bir birikime ihtiyaç duyulmaktadır. Hiç kullanılmamış bir beyine dünyanın en parıltılı fikirlerini de yükleseniz oradan verim almak çok güçtür. Öte yandan zihnini doldurmuş, okuyan, yazan, üreten kişilerinse en kötü fikirleri en iyilere çevirmesi de gayet kolaydır. Temas ettiğimiz her yeni insan, düşüncelerine ev sahipliği yaptığımız her topluluk bize bir şeyler öğretir ve bu öğrettiklerinden de biz yeni şeyler öğrenerek fikir geliştirme sürecimize katkıda bulunabiliriz. Peki ya doğru fikir nedir ya da nasıl üretilir? Bu konuda her insanın bakışı ve yaklaşımı elbette farklıdır. Bana göre doğru fikir, analiz sonucu ortaya çıkan, kalbin ve aklın ittifakından doğan ürün olmalıdır. Analiz etmek derken yaşadığımız dünyayı anlamak, onu yorumlamak ve ihtiyacı saptamaktır. Kalbin ve aklın ittifakı ise toplumun bireylerinin psikolojik ve ruhsal yanlarını yadsımayıp buna göre akli bir değerlendirme yapmaktır. Yani hem gerçekçi olmak hem de duygusal olmak, deneyimlerimizi ve bilgilerimizi yoğurmak için gerekli olan hamurumuzdur. Doğru fikirler söylendiğinde illaki parıltı mı oluşturmak zorunda? Elbette hayır. Başkalarında parıltılı olmuyor diye çöpe atacağın her fikir belki de senin en iyi fikrindir. Bunu değerlendirip üzerine gitmek de yine senin değiştirip farklılaştırıcı olan yeteneğine bakar. Dolayısıyla iyi kötü fikir ayrımından çok doğru bir fikir nedir diye bakmak daha önemli. Şunu da eklemekte yarar var. Kitap okumak ve okuduğunu sentezlemek fikir üretmek için önemli besin kaynağıdır. Çünkü en başarılı insanlar genelde en çok okuyanlar oluyor.